Umudumda sen varsın. Mavide sen, denizde, gökyüzünde mavi, bulutta güneşte, velhasıl sevgide mavi. Maviliklerde buldum seni. Kaybedişim, sonsuzluklarda oldum isterim. İsterim ki onurlu bir kayboluş, onurlu bir son olsun. Mavi tadında, buram buram maviliklerde. Saklarken de gecede mavi, yürekte mavi senin için. Bilmezdim ayrılıkların bu kadar acı olduğunu. O zaman fark ettim. Karadan mavi, lanterner içinde solgun. Oysa ne çok isterdim. Mavi tadında siyahı, pembeyi, beyazı anlatmaya sana. Ama artık düşlerimde saklıyorum. Umutlarımda kaybediyorum seni. Bir daha son olsun istiyorum. Mavide sevdalanışım. Özlemlerde göz kırpmasın. Yüreğinde acı vermesin bana. Martıların olsun, dağların denizlerin olsun, sevgisiz yüreklerin olsun. Gitsin artık buralardan, ayrılık kolay olsun.